Türk mutfağının en güzel yemeklerinin yapıldığı Kitchen TV'den hepinize merhaba. Bugün birbirinden lezzetli yemekler yapacağız. İlk olarak enginar yatağında fava yapacağız. Zeytinyağlı fava yapacağız. İsterseniz favanın malzemelerini sayayım. Kuru bakla yaklaşık 1,5-2 bardak kurutulmuş bakla, limon, soğan ve dereotumuz var. İsterseniz ocağımın altını açayım. Ocağımın altına zeytinyağını döküyorum. Favalarımı tenceremin dibine atıyorum. Bir soğan bırakıyorum ortasına. Ve bir limonun yarısı. Biraz suyunu sıkıp tanesini komple daha sonra alacağım bunu. Suyumu ilave ediyorum. Baklalarım bu şekilde haşlanırken isterseniz enginar ayıtlamaya geçelim. Enginar çok hassas bir sebze. Temizlerken hemen kararabiliyor. O yüzden kararmasını engellemek için bol limonlu su ve unlu limonlu su kullanıyoruz. Bu şekilde bırakıp karıştırıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Enginar çok düşük yağ oranına sahip, lif ve mineral vitamin açısından çok zengin bir sebze. Biz yiyerek tüketiyoruz ama Vietnamlılar kabuklarını çay yaparak da kullanıyorlar. Enginarın başkenti Kaliforniya olarak bilinir. Hatta 1948 yılında ilk enginar kraliçesi Marilyn Monroe'dur. Hatta mitolojide bile ismi geçen bir sebzedir. Öncelikle bir sap kısmı ve çiçek kısmı vardır. Sap kısmından direkt kesmeye başlayacağız. Kestiğimiz kısmı mutlaka hemen limon sürerek devam ediyoruz.
Sonra yapraklarını açmaya başlıyoruz teker teker. Dediğim gibi bu yaprakları kurutup çay olarak da içebilirsiniz. Enginarın mitolojideki hikayesi biraz ilginç. Zeus Kirina diye bir kadına aşık oluyor. Aşık olduğu kadını tanrıça ilan ediyor. Daha sonra onu evine götürüyor. Ama Kirina belli bir süre sonra Zeus'un evini beğenmiyor ve geri dönmek istiyor. O yüzden de Zeus buna çok sinirleniyor ve Kirina'yı bir enginara dönüştürüyor. Kirina ismi şu anda Latince'de enginar anlamına geliyor. Tabii Türkiye'deki enginarlar daha büyük. Bizdekiler bayağı büyük enginarlar. Her ne kadar bunun başkenti Kaliforniya desek de bizde Ege bölgesinde çok üretiliyor. Özellikle İzmir bölgesinde. Yaprak kısmı bittikten sonra aşağıdan oymaya başlayacağız. Her yaptığımızda da mutlaka limon sürüyoruz kararmasını engellemek için. Biz Türkiye'de bunlara baby enginar diyoruz. Sap kısmından kesip içinde tüysü bir yapı vardır enginarın. Burayı komple kaşık yardımıyla kazıyacağız. Hemen yine limonluyoruz mutlaka, bu çok önemli. Biraz zahmetli bir iş ama gerçekten tadı muhteşem. İlk enginarımız hazır. Bunu hemen kararmaması için unlu ve limonlu suyumuza bırakıyoruz. Diğerine geçelim. Evet, enginarlarımızı temizledik. Bu şekilde unlu ve limonlu suyumuza beklettik. Şimdi birazcık kaynatacağız, haşlayacağız. Zeytinyağlı suda hemen suyum hazır zaten. Zeytinyağını ekliyorum. Bunları artık kaynamaya bırakıyorum. Evet sevgili Kitchen TV dostları, enginarımızı haşladık. Favamız, baklamız da haşlandı. Şimdi robottan çekip daha sonra servise sunacağız.
Ben favaya çok yakıştırıyorum. Biraz sarımsak koyacağım. Sarımsağı isterseniz haşlarken de atabilirsiniz. Ama ben sarımsağın aroması biraz daha öne çıksın diye, daha belirgin olsun diye içerisine ezip koyacağım. Biraz burada bir ezelim. Sarımsağımızı ekledik. Bu aşamada biraz zeytinyağı koyuyoruz. Tuzunu ilave ediyoruz. Çok az karabiber. Bence bu kadar yeterli. Şimdi bir kaseye alıyoruz. Evet. Favamız hazır ama favamıza bolca dereotu doğrayacağız. Şu kısmını alalım. Dereotu tamamıyla isteğe bağlı. İçine istediğiniz, sevdiğiniz yeşillik doğrayabilirsiniz. Favamız hazır. Şimdi servisi hazırlayacağız. Enginarlar çok küçük olduğu için bence bu kadar yeterli. Olmadı, tekrar yeniden yaparız. Tabağımızın altına çok az bir zeytinyağı gezdirelim.
Şimdi biraz kenarlara dereotu bırakalım. Biraz daha zeytinyağı gezdirebiliriz. Diğer favamızı böyle bir borcam ya da evinizde nasıl bir kalıp varsa istediğiniz şekilde koyabilirsiniz. Dolaba atıp dolapta yaklaşık bir 3 saat tuttuktan sonra isterseniz kalıbı ters çevirip kesip de servis edebilirsiniz. Ben şimdi onu size hazırlayayım. Alt kısmında hava kalmayacak şekilde bastırıyoruz. Bence bu yeterli. Favaya çok yakışan diğer bir malzeme de mor soğan ya da kırmızı soğan. Tabii normal soğanlar da kullanabilirsiniz ama mor soğanın aroması daha farklı. Bolca yüzeyine gezdiriyoruz. Fava İstanbul'daki eski Rumlardan kalan bir alışkanlık. Fava kelimesi zaten Rumca'da bakliyatgillerden yapılan her türlü ezmeye deniyor. Yani eskiden Rumlar nohut ezmesine biz nasıl humus diyorsak onlar ona da fava diyorlar. İşte fasulye ezmesine de fava deniliyor. Ama tabii artık günümüzde bu tabir sadece bakla için kullanılıyor. Evet, Türkiye'de artık günümüzde fava dediğimiz zaman direkt bakla ezmesi akla geliyor. Biraz dereotu. Sadece üstüne aromasını versin diye şöyle hafiften gezdiriyoruz. Üzerine zeytinyağı. Evet, favamız servise hazır. Dediğim gibi 3-4 saat sonra dolaptan çıkartıp kesip de servis edebilirsiniz. Etrafı toparladıktan sonra Erzurum'un meşhur kadayıf dolmasına başlayacağız. Evet, şimdi Erzurum'un meşhur kadayıf dolmasını yapacağız. Tenceremizin altını açıyoruz. Yaklaşık 2,5 su bardağı suyumuzu koyacağız.
Şekerimizi ilave ediyoruz. İçine biraz limon damlatıyoruz. Limonu kabuğuyla beraber bırakıyoruz aromasını bıraksın diye. Daha sonra geri alacağız. Bunu kaynamaya bırakıyoruz. Cevizlerimiz bütün ceviz. Bunları biraz kırmamız gerekiyor. Robotumuzu kullanacağız. Böyle çok fazla toz haline getirmek istemiyorum. Biraz böyle dişe gelecek şekilde olmasını istiyorum. Böyle geniş bir kaseye yumurtalarımızı kırıyoruz. Çok az yumurtamıza su atabiliriz. Şu anda bu kıvam iyi. Evet, şimdi kadayıflarımızı sarmaya başlayacağız. Tek bir fark var tabii, bizim Türkiye'deki kadayıflar biraz daha nemli olduğu için sarması daha kolay. Buradaki kadayıflar daha kuru olduğu için önce bunları bir suya yatıracağız. Biraz böyle hafif nemlendirdikten sonra alıp fazla suyunu sıktıktan sonra sarmaya başlayacağız. Yoksa kuru kuru sarılmıyor, kırılıyor. Hemen onunla ilgili şöyle bir tutam kadayıf alıyorum. Saracağımız kadar kısmını alıyoruz önce. Şöyle hafif suda biraz çok fazla bekletmeden sarabileceğimiz kıvama geldikten sonra hemen alacağız. Aldıktan sonra suyunu iyice sıkalım. Çünkü kızgın yağ açacağız. Bu biraz tehlikeli. Şimdi sıktığımız kadayıfı tekrar açıyoruz. Şöyle. İçine cevizimizi koyuyoruz. Normal nasıl evde sarma yaptığınız gibi sarmaya başlıyoruz. En son yaptıktan sonra elimizi hafifçe sıkıp yumurtanın içine bırakıyoruz. Dediğim gibi aslında orijinali cevizli ama bugün biraz da fıstıklı da yapacağız. Yine biraz kadayıfımı alayım.
Şimdi yeterli. Hafifçe suyunu sıkıyorum. Çok kırmadan. Şimdi tekrar açıyorum. Kendimizi şımartalım. Bunu fıstıklı yapalım. Bunu da aynı şekilde. Yumurtadan aldıktan sonra da biraz sıkalım. Fazla yumurtasını atmak için. Hafifçe yağ bırakıyoruz. Kızartırken sürekli çevirmemiz gerekiyor. Altın renginde bir kızartma istiyoruz. İlk attığımızı daha önce çeviriyoruz tabii ki. Her bir tarafı da eşit derecede kızarsın istiyoruz. Tabii ki altın sarısı rengini elde etmek istiyoruz. Erzurum soğuğuyla çok meşhur bu ilimiz. Soğuk olunca insanların bu tarz şerbetli tatlıları ihtiyacı daha fazla oluyor. Bence bu yeterli. Bunu da alabiliriz. Tabii daha kızarmış istiyorsanız biraz daha fazla tutabilirsiniz. Bu da yeterli. Fazla yağlarından arındırdıktan sonra şerbetimin içerisine atıyorum. Şerbette yaklaşık 1-2 dakika bekledikten sonra tatlımı alıyorum. Servise hazır. Evet, kadayıflarımızı artık şerbetten alabiliriz. Bunu da alalım. Şimdi sunuma geçebiliriz.
Evet, biraz cevizle. Biraz da fıstık doğrayalım. Çok az şerbetimizden gezdireceğiz. Evet, bugün sizler için enginar yatağında fava ve Erzurum kadayıf dolması hazırladık. Afiyet olsun.